Merhaba, bu videoda eğer Google hesabınızla yanlışlıkla bir yere kayıt olduysanız bunu nasıl iptal ederiz bunu anlatacağım. Öncelikle Google hesabımıza giriyoruz. Buradan Google dedik. E, hesabımızın sağ üstte fotoğraflı e, giriş bölümü var. Oraya basıyoruz. Buradan Google hesabınızı yönetim bölümü var. Buraya basıyorum. Burada aşağı doğru geldiğimizde veriler ve gizlilik bölümünü görüyorsunuz. Buraya bastım. Veriler ve gizliliğe bastıktan sonra aşağı doğru geliyorum. Burada üçüncü taraf uygulamaları ve hizmetleri bölümü var. Buraya basıyorum. Ve burada bizim e, izin verdiğimiz uygulamalar var. Bu uygulamalardan hangisinden ilişkimizi kesmek istiyorsak oraya basıyorum. Yani bir tanesine. E, buradan bakalım. Bu uygulamayla ilgili bağlantılarınızı silin diyor. Onayla dedim. Ve buradan artık e, bu uygulamayla ilgili e, bütün bağlantımızı kesmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.